Evet, o büyük gün yaklaşıyor. Çocuğunuzun anaokuluna başlayacağı o ilk gün. Biliyorum, içinizde hem tatlı bir heyecan hem de hafif bir kaygı var, değil mi? Her şeyin dört dörtlük olmasını istiyorsunuz. Hiç merak etmeyin. Bu rehber tam da bunun için, ilk günün üstesinden bir profesyonel gibi gelmeniz için hazırlandı. Şu an bu sıralar size boş görünüyor olabilir ama hayal edin. Çok yakında burası çocuk kahkahalarıyla, şarkılarla, öğrenmenin o tatlı coşkusuyla dolup taşıyacak. Bu çocuğunuzun hayatında açılan yepyeni, heyecan verici bir sayfa. Bu süreçte ne hissediyorsanız hepsi çok normal. Biz de bu yolculuğu sizin için olabildiğince pürüzsüz hale getirmek için buradayız. Hazırsanız hadi başlayalım. Hadi o zaman konuya dalalım. Her şeyden ama her şeyden önce listemizin en tepesindeki maddeyle başlıyoruz. Duygusal hazırlık. Hem kendinizi hem de çocuğunuzu bu büyük adıma hazırlamak. Çünkü inanın bana en süslü çanta ya da en renkli kalem kutusu bile huzurlu bir zihnin ve kalbin yerini tutamaz. Ve eğer içinizde o kaygıyı hissediyorsanız, acaba bir tek ben mi böyleyim diye düşünüyorsanız size harika bir haberim var. Yalnız değilsiniz. Bakın, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi resmi rehberinde bile ne diyor? Bu duygu son derece normal ve evrensel. Sadece siz değil, öğretmenler bile bu heyecanı paylaşıyor. Peki bu kaygıyı nasıl yönetebiliriz? Aslında Milli Eğitim Bakanlığı'nın rehberi bize yolu gösteriyor. Birincisi, okulu bir macera, yeni arkadaşlarla tanışacağı harika bir yer olarak anlatın. İkincisi, mümkünse önceden bir ziyaret edin, öğretmeniyle tanıştırın. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, günün sonunda seni almaya geleceğim cümlesi sihirli bir güce sahip. Bunu sık sık tekrarlayın. Ve son olarak, lütfen unutmayın, her çocuk farklıdır. Kıyaslama yapmak sadece herkesin işini zorlaştırır.
Tamamdır, duygusal olarak hazırız. Şimdi gelelim işin biraz daha somut, elle tutulur kısmına. O minicik sırt çantasının içine neleri koymalıyız? Gelin, olmazsa olmazlara şöyle bir bakalım.
O çantada ne olmalı? Listenin en başında kesinlikle olması gereken şey baştan aşağıya bir kat yedek kıyafet. Çünkü anaokulu demek boyaya bulanmak, çamurda oynamak, kısacası özgürce kirlenmek demektir. Bu onların en doğal hakkı.
İkinci olarak ona evi ve sizi hatırlatacak minik bir parça. Belki en sevdiği küçük ayıcığı, belki bir uyku arkadaşı. Bu küçük nesne zorlandığı anlarda ona büyük bir güven verebilir. Ama burada küçük bir uyarı, her okulun kuralları farklı olabiliyor, o yüzden bu nesneyi çantaya koymadan önce öğretmene bir danışmakta fayda var.
Bütün gün koşup oynayacak, tabii ki bol bol suya ihtiyacı olacak. O yüzden bir matara şart. Hatta size bir tüyo. Matarayı birlikte seçin. Üzerinde adının yazdığı, en sevdiği çizgi film karakterinin olduğu, kolayca açıp kapatabildiği bir model bulmak, su içme alışkanlığını desteklemek için harika bir yöntemdir.
Ve son olarak küçük ama hayat kurtaran detaylar. Akan bir burun ya da yapış yapış olmuş eller için ıslak mendil ve peçete. Bu küçük yardımcılar, inanın bana, hem onun hem de öğretmeninin gününü çok daha kolaylaştıracak.
Şimdi gelelim kıyafetlere. Alt tarafı kıyafet demeyin çünkü doğru seçimler çocuğunuzun okuldaki bütün gününü, konforunu ve hatta özgüvenini doğrudan etkiliyor. Buradaki anahtar kelimelerimiz rahatlık ve pratiklik. Aslında formül o kadar basit ki, bakın, bir tarafta çocuğunuzun hayatını kolaylaştıranlar var, esnek pamuklu kumaşlar, kendi kendine giyip çıkarabileceği lastikli beller, cırt cırtlı ayakkabılar. Diğer tarafta ise sürekli yardım istemesine neden olacak sert kumaşlar, bir türlü iliklenemeyen düğmeler, seçim çok net değil mi? Pratiklik her zaman kazanır.
Ve geldik işin en renkli, en eğlenceli bölümüne. Bu malzemeler sadece birer kalem ya da kağıt değil. Bunlar çocuğunuzun hayal gücünü serbest bırakacağı, yaratıcılığını konuşturacağı ve öğrenmeyi bir oyuna dönüştüreceği sihirli araçlar.
Genellikle okullar size zaten bir liste verecektir ama temel olarak istenenler aşağı yukarı bunlar. Boya kalemlerinden oyun hamuruna, makastan yapıştırıcıya. Bunların hepsi aslında oyun gibi görünen çok ciddi el beceri egzersizleri. Ha bir de o listedeki etkinlik önlüğü ya da eski bir tişört detayı çok önemli. En sevdiği kıyafetleri korumak için birebir.
Elbette bu renkli dünyanın bir de gerçek hayattaki maliyeti var. Bir velinin internette paylaştığı bu yorum aslında pek çok ailenin yaşadığı durumu özetliyor. Bu süreçte bütçenizi sarsmadan kaliteli ama daha uygun fiyatlı seçenekleri araştırmak, akılcı alışveriş yapmak gerçekten önemli.
Bütün gün oyun oynamak, öğrenmek, peki bu enerjinin kaynağı ne olacak? İşte geldik en önemli yakıt istasyonuna, beslenme çantasına. Çocuğunuzun gün boyu zinde ve mutlu kalması için içine koyacaklarınız hayati önem taşıyor.
Uzmanların önerileri bu konuda çok net. Paketli gıdalar yerine besleyici ve doğal seçeneklere yönelmek en doğrusu. Mesela kan şekerini aniden fırlatan şekerli meyve suları yerine mis gibi bir ev yapımı ayran ya da kefir. Yağlı kızartmalar yerine de fırında pişmiş bir köfte çok daha sağlıklı ve uzun süreli bir enerji kaynağı olacaktır.
İyi ama ne hazırlayacağım diye düşünüyorsanız işte size ilham verebilecek harika bir örnek menü. Gördüğünüz gibi bir ana öğün, yanında sağlıklı bir atıştırmalık ve besleyici bir içecekten oluşan dengeli bir planlama yapmak mümkün. Buradan yola çıkarak kendi çocuğunuzun damak tadına uygun harika menüler oluşturabilirsiniz.
Tüm hazırlıklar tamam. Çanta hazır, kıyafetler seçildi, beslenme planı yapıldı. Şimdi geldik en kritik, en hassas döneme, uyum haftasına. Bu ilk hafta boyunca sergileyeceğiniz tavır çocuğunuzun okula olan tüm bakış açısını şekillendirebilir.
Bu konuda da en güvenilir yol göstericimiz yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendisi. Çünkü bu tavsiyeler binlerce çocuğun deneyimi ve uzman görüşleri ışığında hazırlanmış. Peki, MEB bize bu kritik süreçte özellikle nelerden kaçınmamızı söylüyor? İşte bu liste gerçekten altın değerinde. Vedalaşmayı kısa ve kararlı tutun. Okulu asla bir tehdit gibi kullanmayın. Gün sonunda ağladın mı, sıkıldın mı gibi sorular yerine bugün en çok hangi oyunu sevdin gibi olumlu sorular sorun. Biliyorum zor ama kendi gözyaşlarınızı, kendi endişenizi ona göstermemeye çalışın. Ve asla biz de evde senin en sevdiğin çizgi filmi izledik gibi şeyler söylemeyin. Bu küçük dil değişiklikleri çocuğunuzun bütün okul deneyimini olumlu yönde şekillendirecektir.
Sonuç olarak tüm bu listeler, hazırlıklar, hepsi sadece birer araç, birer detay. Asıl önemli olan çocuğunuzun bu heyecan verici yeni yolculuğunda onun elini sımsıkı tutmanız, ona güven vermeniz ve bu büyük adımı birlikte neşeyle kutlamanızdır. Asıl soru bu. Bu maceranın tadını çıkarmaya hazır mısınız?